Nesrin ne yapıyormuş ki?
O yine ne yapmışım?
Olsa durdu duracak.
Arkadaşlar Nesrin diye bir yayıncının yayınına geldik. Maçta karşılarında çilekli ve çikolatalı süt diye iki farklı oyuncu var. Muhtemelen <laughs> sevgililer ya da pireler. Şimdi ondan isteyeceğimiz challenge bu sevgililerden birisini öldürmek ya da arkadaşlarından, yani ya çilekli sütü öldürecek. Ya bunu anlatamadım. Ya böyle bir challenge olmaz amına koyayım. Bu ne ya?
Zaten Nesrin öldüremezdi.
Dinleyince çok saçma geldi.
Böyle anlatınca saçma geldi harbi.
Kendisinden Judge'la iki kill almasını isteyeceğiz ve elli T L teklif edeceğiz. Bakalım kabul edecek mi? Yazıyoruz abi herhangi
elli liraya anasını siker Nesrin onu.
Aa, bunlar böyle mi yapmış Nesrin?
Evet, bana donate gelmişti. Judge'la iki kill alır mısın diye. Ben de dedim ki ben zaten Judge main'im bu aralar. <laughs> Dedim ki Unuttum,
evet, hatırlıyorum.
Sana...
almadım. Başta denedim sonra unutmuşum.
Aa, alamadın mı kill?
Ya hayır, başta Bir aldım.
Ama unutmamışsın.
Sonra hayır hayır.
Dur bir izleyelim mi acaba Nesrin sen konuşana kadar?
bir daha Denemedim. Doğru Çağrı, haklısın. Ben niye açıklıyorum?
Bir elde Judge ile elli T L diye bir challenge gönderiyoruz.
Ne bileyim, böyle olunca utandım şimdi. Efa, Efa beş lira donate Herhangi bir elde Judge ile iki kill alırsan elli lira demiş.
Heh.
Efa benim Judge ile bela atmışlığım var, öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Ya Nesrin ya.
Oy! Hadi bakayım hadi. İzliyoruz abi.
Yapar ya Nesrin, Yapar.
yapar. Yapar. Hadi Nesrin abla.
Video buradan itibaren on iki saat olsa kopardın ha.
Bir dakika, nereye
<laughs> Değil mi? <laughs> Bitmiyor.
Nasıl bir oyun yapacak diye merak ediyorum. Aha!
Ben öldüreyim.
Sıkıntı yok.
Aa, bir düşman kalmışken açtım.
Sizin takım da salmamış ki ama.
Sıkıntı yok. Bir dahaki.
Salmadı ki.
bir dahaki. Bekleyelim.
Sen niye söylemiyorsun ki takımda?
Çözdüm.
Zaten herhangi bir yer dedik. Şart koymadık belirli bir round için.
Abi benim kafam nerede ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Omuzlar.
Bu soruyu sormak için biraz geç kalmadın mı ya Nesrin, yirmi sene falan?
<laughs> Ya Çağrı.
Biraz erken mi erken mi sorguladın acaba?
Hayır, sonra sen almadın mı kill ya?
Yok, almadım.
Arkadaşlar Nesrin ablamız yapmadı. Bir tık sinirliymiş. O yüzden yapacak bir şey yok. İki yılı devirdik. Hadi bakayım diyor. Aa bak çok süper. Süper bence bu. Yayıncı demiş ki lan biz bu sefer çok garip bir şey izleyeceğiz. Odin alacak ve Odin.
Niye böyle bir şey yaptırıyorlar?
Bilmiyorum, ben öylesine ayıp olmasın Yapmıştım.
İçerik.
Sen tanıyor musun ki böyle YouTube kanalı olduğunu da?
Yok. Yok, tanımıyordum da şey oldu. Sonra hani Kiraz var ya bizim imam.
Hı.
Evet.
Atari. Ha, o bana yazdı dedi e, YouTube videosu çekiyormuş, seni koy, koysa olur mu dedi. Ben dedim ki fark etmez, koyarsa koysun dedim. YouTube
İlk donate kaç parayla geldi?
beş.
İyi, Allah bereket versin, beş lira koyacak.
İyi, kar cebe yakışır.
Yeter yeter.
Video kaydı açıkta dursun valla oynarken. Alırsan iki kill yollarız. Herhangi bir
Ben o çocuğu izliyorum. İyi gör kiraladım diye videosu var. Harbi mi? Bak bize o içerikleri güzel sarabilir.